Sipariş oluştur bölümümüzde e-faturalarda kullanılabilen e, farklı fatura tipleri ve senaryolar bulunmaktadır. Bunlar kullanım e, alanına göre değişiklik gösterir. Burada en çok standart kullanılan fatura tipi satış, senaryo olarak temel fatura ya da ticari fatura. Temel fatura dediğimiz şey bildiğimiz kağıt faturanın birebir aynı sistemi, aynı şeyler geçerli. Özel herhangi bir şey yok. Ticari fatura ise e-fatura ile hayatımıza girdi. Faturayı gönderdikten sonra karşı tarafa e, faturasında red yanıtı verebiliyor ya da kabul yanıtı gönderebiliyor. Faturayı gönderiyoruz. yedi iş gün geçiyor. E, karşı taraf buna e, faturaya red yanıtı veriyor. Red yanıtı verdiğinde fatura iptal ediliyor. Hem biz, bizde hem onlarda ip, e, gönderilen e, şey alan tarafta iptal ediliyor. Eğer e, kabul yanıtı verirse yedi gün içerisinde kabul edilmiş sayılıyor. Eğer ilk yedi gün içerisinde herhangi bir yanıt vermezse otomatikman e, kağıt fatura olduğu gibi karşı taraf bu faturayı almış ve kabul edilmiş sayılıyor. Ticari fatura sadece ve sadece e-faturası kullanan işletmelerde geçerlidir. Eğer ki kullananlar, yani karşı taraf e-fatura mükellefi değilse standart olarak, senaryo olarak temel şey ticari gider. Pardon, temel gider. Burada fatura tiplerinde farklı formatlar var. Örnek iade. E, karşı taraf e-fatura firması ise sadece temel e, iade keserken temel faturayı kullanıyoruz. E, onun dışında yine iade keserken e, eğer karşı taraf şey değilse, e-fatura kullanmıyorsa yine senaryomuz temel oluyor. Diğer senaryomuz istisna. E, istisna K, e, K D V faturalarda kesilen K D V yüzde on sekiz ya da yüzde sekiz gibi K D V'nin sıfır olarak kesilmesi. Şimdi istisna faturası kestik. Burada faturamız e, karşı taraf genelde bu devlet dairesi olabiliyor ya da özel durumlarda geçerli. E, şunların tamamı, şu an anlatacaklarımızın tamamı özel durumlarda geçerli. Burada genelde muhasebeciler yönlendirme yapıyor. Onlar daha iyi biliyor. İstisna yaptı. Faturadaki ihracat. E, K D V sıfır olacak. Yurt dışında gümrük üzerinden ihracat kesilecek. O zaman ihracat olarak seçtiğimizde hemen alt tarafta ürünler menüsünde ek alanlar çıkıyor. Bunları gümrükçülerinden alarak fatura e, siparişi nasıl gönderileceğini, onun akabinde bu alanlar dolduruluyor. Burada tamamen bu tarz özel durumlarda muhasebeci ya da eğer ihracat ise gümrükçülerden yardım alarak doldurulur. Diğer şey çok kullanılan tevkifat vardır. Tevkifat senaryo olarak temel. Tevkifatın anlamı da şu. Bir e, ürünümüzü örnek olarak ürün seçtik. K D V'si yüzde sekiz.
yüzde sekiz K D V var. Yani bu üründe diyor ki sekiz T L K D V var. Ama bu işin içerisine tevkifat girdiğinde ise senaryo değişiyor. Te, e, ödenecek olan tevkifatta indirim sa-, e, şey, ödenecek olan K D V'de indirim sağlanıyor. Bunun adı da muhasebatta tevkifat diye geçiyor. Diyor ki, e, bana kestiğin, e, sekiz yüz T L K D V'nin ben şu maddeye göre, buradaki maddeler vardır. Bunu yine muhasebeciler bilir. Şu maddeye göre ben bunun yüzde ellisini ödemem. Ee, konu şu. sekiz yüz T L, şey, bin T L'lik fatura kestik. yüz seksen T L K D V çıktı. Bunun yüzde ellisinden benim özel iznim var devletten. Tevkifat uyguluyorum. seksen T L'sini ödemeyeceğim. K D V'den indirim alıyorum. Bu dediğim gibi bu konular, e, biraz daha muhasebecinin yönlendirmesiyle ya da muhasebe, muhasebecimizin yönlendirmesi ya da, e, gümrük müşavirinin yönlendirmesiyle kesilen faturalardır. Burada yer alması gereken detayları, e, detaylarla ilgili olarak, e, yönlendirme gerekiyor. E, burada bizim anlatmak istediğimiz kısım yapılabilecek her türlü senaryoya göre sa-, e, fatura tipi ya da senaryo kullanılarak, e, aşağıda ek alanlar çıkmakta. Bunlar yapılabiliyor. Diğer bir şey de çok sık karşımıza çıkan istisna. İstisna K D V yüzde on sekiz ama izni var. K D V'den tamamen muaf. Sayfayı bir yeniliyorum. Fatura tipini istisna seçtim. Diyor ki ben K D V'den muafiyetim var. Muafiyetin nedendir? İstisna kodu. Geldi, bunu işletme kendisi bilir. X, Y, Z, Z'ye göre K D V muafiyetim var. K, istisna kodu hangi koddan dolayı istisna oldu ve bunun açıklaması nedir? Bu bilgi, şu iki bilgi e, fatura kesen tarafta muhasebecimizden yardım alarak e, yapılabilir. Burada aşağıdaki faturadaki kalemlerin tamamı K D V'den muaf olacak, K D V oranı sıfır olacak anlamına gelir. E, fatura tipinde tipi ve senaryolarda farklı senaryolar dediğim gibi var ve burada mutlaka mutlaka gümrük müşaviri ya da mali müşavirimizin yardımıyla kesilebilir durumlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.